Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul Üniversitesi'ne alan profesör mason çıktı. Yani KIBRIS'TAN transferin sırrını çözdük. 33. derece bir mason imzayı çakmış ve Ekrem'e yolu açmış. Evet, Ekrem'de her yol masonlar ve FETÖ'ye çıkıyor ama bu konularda acayip bir sessizlik var ve sanırım <laughs> bir ben susmuyorum. Ekrem İmamoğlu ile ilgili yaptığım tüm araştırmalar benim mason localarına ve FETÖ'ye götürüyor. Ama bakıyorum da şu an her yerde sadece yolsuzluk ve rüşvet haberleri var. FETÖ'nün ekiplerini ele geçirdiğini anlatmıştım. Daha da devamı gelecek ama bugün bana gelen haber masonlarla ilgili. İşte ismi Profesör Fuat Çelebioğlu. Daha önce bazı haberlerde adı geçti ama kimdi bu profesör? İşte Ekrem İmamoğlu'nun Girne'den İstanbul Üniversitesi'ne geçmesini sağlayan imzayı atan Fuat Çelebioğlu 33. dereceden bir mason çıktı. Bu da mı tesadüf? Fuat Çelebioğlu Kıbrıs pasaportuna da sahip bir kişi, yani çift pasaport kullanıyor. Ve arkasında önemli bir isim var. Besim Tibuk. <laughs> Tibuk deyince işte orada durun. Neden mi? Her gün TV kanallarına ve dijitallere reklam veren Merit Otellerinin sahibi Besim Tibuk'u alırsanız tabii ki basın mason tarafına atlamak zorunda kalır. Neden bu tarafı önemli? Çünkü Ekrem'le ilgili mason ve FETÖ bağlantılarının ipucu bu ilişkilerde saklı. Bu konuda benden bu kadar efendim. Başkaları devamını getirebilir mi? Biraz zor. Evet, bugünün gözaltılarından biliyorsunuz sözde gazeteci Timur Soykan serbest bırakıldı. Onun adına da onun yakın çevresi üzülmüştür. Çünkü bunlar kendilerini hapse attırıp attırıp maaşlarını yükseltiyorlar. Zannediyorlar ki bu hapse girdikleri zaman iyi gazeteci oluyorlar. Halbuki iyi gazeteci olmuyorlar. Yapmak istedikleri, söylemek istedikleri lafları, sözleri, kelimeleri hukuka uygun yazabilecek kapasitede olmadıkları için bir şeyleri söyledikleri zaman kelime dağarcıkları yetmeyip hata yapıyorlar, suç işliyorlar ve cezaevine giriyorlar. Yazdığı, yaptığı haberlerden dolayı bu şekilde suç işleyip cezaevine giren gazetecilere de sözde gazeteciler demekten başka bir şey söyleyemeyeceğim kendilerine. Zaten kişiye özel haberler yapmakta da üstüne yoktur. Önce bir bunlar böyle bir ekip Önce birileriyle ilgili zengin olan özellikle iş insanlarıyla ilgili bir açık bir şey bulurlar. Sonra o haberi önce böyle bir anons haber denilen bir haber yaparlar. Bir duyururlar bak böyle bir şey vereceğiz diye kişilerin ismini geçirmeden. O iş adamları da bunlarla irtibata geçer. Sonrasında abi bakarsınız o adamlarla ilgili haberler yok, koruma altına alınmışlar. Eğer haberler varsa da istenen şartlarda anlaşamamışlardır. Neyse, sözde habercilerden bahsedince bugün gördüğüm bir habere de fena takıldım efendim. Oda TV'nin şu başlığına bakar mısınız? Son 6 ayda üye sayılarında AKP geriledi, CHP ise yükseldi. CHP kazandığı üyelerle AKP'ye 600 bin fark attı. Erdoğan'ın bu farkı parti teşkilatına sorması bekleniyor. Eskiden ciddi bir yerdi burası. Sonrasında yönetimi falan karışmış. Aslında çöktü gitti. Daha çok magazinleşti. Ardından da yalan haberin adeta merkezi oluverdi. Şimdi başlığı gördünüz değil mi? Sonrası üzerine ses bindirmiş bir haber, bindirilmiş bir haber. Yani burayı da kimse oturup dinlemez ya. Ama ben bu kadar yalan olur mu, nasıl becerdiler diye dinledim. Haberin başlığıyla haberin sonlarındaki kısmın hiç ilgisi alakası yok. Söyleyeyim sonrasını. AK Parti'nin 10 milyon 878 bin üyesi var. CHP'nin ise 1 milyon 903 bin. Aa, farka bakın. Aradaki fark 8 milyon 975 bin. AK Parti çok büyük bir farkla önde. Bu adamlar ya matematik bilmiyor, hangi rakamın daha büyük olduğunu bile bilmiyorlar ya da hocaları Özgür Özel. <laughs> Biliyorsunuz Özgür de üyelerinin sayısını bile 1.900 iken 15 milyon imza topladık, AK Parti'nin oyu sadece %25 diye garip, 29 diye garip hesaplar yapıyor. Özgür Özel'i geçtim. Arkadaşlar lütfen kendinize gazeteci falan demeyin. Bu mesleği batırıyorsunuz. Kimse yazılana, çizilene inanmıyor, sonrasında sizlere de saygı duymuyor. Bir de İmamoğlu bana davalar falan açıyor ya. Duruşma gününde iple çekiyorum. Bu hafta duruşmanın canlı yayınlanması için de dilekçe vereceğim zaten. Onlar böyle seviyor ya, medyasız sokağa bile çıkmam abi gibi bir havaları var. Nasıl isterlerse ben varım. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun efendim.